Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu benim e, Pierre. Pierre bizimle bugün sürüye geldi. Daha üç aylığa yeni girecek. üç aylık olacak. Bugün bizi yalnız bırakmadı. Sürüye geldi. Bura bizim köy arkadaşlar. Hayvanları otarıyoruz. Sürü. Köyün malı var burada. Herkesin malı var. Bizim köy böyle e, hep ormanlık, sık, meşe. Hep böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Buralarda yabani hayvan çok. Ayı, domuz, kurt, vaşak bile bazen görünüyor bizlere. Pierre, gel oğlum, gel, gel, gel. Tay, ho. Gel Pierre. Arkadaşlar Pierre e, Aziz Gedik'in duman soyundan. Duman soyundan arkadaşlar. Bak hele bak bak hareketlere bak hareketlere. Aziz Gedik'in e, dumanlı bilirsiniz arkadaşlar. Onun soyunun köpeği. Pierre. Biz de adını Pierre koyduk. Daha doğrusu annem çok sevdiği için Pierre dedi. Pierre kaldı. Böyle. Bir köpeğimiz daha var, Johnny. E, o biraz yukarıda kaldı. Onu da sizlere görüntüleyeceğim arkadaşlar. Onu da sizlere çekeceğim. Şöyle bakalım şuralarda hayvan kalmasın. Tight. Ha. Evet, buralarda meşelerde hayvan kalmasın. Sonradan bize sıkıntı oluyor. Arkadaşlar elimden geldikçe böyle sizlere güzel doğa, manzara, meşe, orman e, videoları çekip paylaşacağım. Yabani hayvan inşallah görüntüleyebiliriz. Yabani hayvanları da size paylaşacağım. Dün zaten <coughs> dediğim gibi İsmail abi videoyu almıştı. Dünkü videomda vardı, kurt sürüye gelmişti.
Gel Pierre gel. Gel Pierre gel. Kaybolma sakın. Peşin bırakma, buralar orman. Birbirimizi kaybetmeyelim, gel. Gerçi kaybolduğunda sen ses veriyorsun ben buradayım diye de. Her ihtimale karşı yine ne olur ne olmaz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çok sık. Buradan geçebilir miyiz? Yok. Şuradan gidelim. Yarim olaydın canım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar elimden geldikçe doğal videolar yapmaya çalışıyorum. Yani hani e, her şeyin doğallığı güzeldir. O yüzden yalansız, dolansız, doğal güzel videolar çekmek istiyorum sizlere. Bu bizim köyün sürüsü. İsmail abi senin Johnny nerede? Johnny'yi bir çekeyim. Şeyler bir YouTube'daki takipçilerimiz Johnny'yi bir görsün zaten. Bir Johnny'yi bir asaletini göstereyim onlara ya. Aynen abi, hava sıcak, çömellere giriyorlar. Geldi. Arkadaşlar bu Johnny daha dört yaşında. İsmail abinin köpeği. Johnny. Bunun cinsini bilecek misiniz? Yorumlarda belirtin. <coughs> Johnny. Daha dört yaşında. Sen çık aradan. <laughs> Sen çık aradan. Abi harbi şahane vallahi ya. Sıcak olduğu için kendini kömellere atıyor. Bizim sürüyü koruyor. Çok karakterli, çok soylu bir köpek arkadaşlar kendisi. Yani ben ilkten gördüğümde çok yaşlı zannetmiştim ama sahibinden hikayesini dinlediğimiz için dört yaşında.
Bu da bizim Thomas. Bu bizim Pierre. Arkadaşlar çok karakterli, çok soylu bir köpek. Çünkü e, sahibi hikayesini anlattığında İsmail abi gerçekten efsane bir köpek. Öyle çok e, bulaşkan bir köpek değil ama sürüyü falan çok iyi koruyor. Yani sürekli sürünün yanında, sürekli sürünün içinde. Çok deli iz sürüyor. Geçen mesela ilkbahar mal çıktığında ayıyla karşı karşıya gelip ayıya göğüs vuran bir köpek. Yani sahibi anlattı. Korkusuz bir köpek. Yani şu anda bir yabani hayvan falan görsek onun videosunu da çekip atacağım sizlere arkadaşlar. Hadi gel. Gelin hadi. Şöyle manzara. Hadi gel. Johnny gel. Arkadaşlar gerçekten asalete bakar mısınız? Çok şahane. Maşallah ömrü kadar tüy olsun. Şöyle. İşte görüntüledik. Johnny. Çok çok şahane bir köpek arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar şimdi e, sürüyü suya indiriyoruz. İsmail abiye e, yardım etmem gerekiyor. Videonun sonuna geldim. Yine güzel videolarla karşınıza geleceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda köpeğin e, hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.